SÜFYANISEVRİ Hazretleri vardır. SÜFYANISEVRİ. Bir gün sultan, o dönemin sultanı, şimdi aklıma gelmiyor hangisi oldu. Sultan bir mektup yazıyor. Bir mektup yazıyor. Sultan yazıyor bunu. Gönderdiği mektupta işte SÜFYANISEVRİ ile alakalı davet ediyor. Yani sultan huzuruna davet ediyor. Ona bazı hediyeler gönderiyor. SÜFYANISEVRİ Hazretleri de ne yapıyor biliyor musunuz? Cevabi olarak ona mektup yazacak. Aynı mektuba cübbesini topluyor. Dikkat edin buraya. Cübbesini topluyor. Kalemi eline alıyor. Arkasına cevabını yazıyor. Süfyan Hazretlerine diyorlar ki, efendim siz niye cübbenizi topladınız da öyle yazıyorsunuz mektubu deyince, oğlum bu gelen kağıt devletin kağıdıdır. Devletin malıdır. Devletin malına, yetim malına Süfyan el süremez diyor. Hadi devletin malı deniz, yemeyen domuz diyenler bu meseleyi anlasın. Devletin bütün malını hamuduyla yutanlar, helal haram demeden alıp götürenler gelsin de bu tabloya iman etsin. İman edebilirler mi? İnanabilirler mi? Çünkü niye? Herkes yaşadığı gibi inanıyor. İnandığı gibi yaşamıyor da onun için. Yetimin hakkının yarın insandan sorulacağı, Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın Mekke'de kendisine emanet edilen malları düşünün. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a bütün Mekkeliler emanet olarak eşyalarını, değerli eşyalarını bırakıyorlar ve o aynı Mekkeliler Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ı Mekke'den sürgün ediyorlar Medine-i Münevvere'ye. O Hazreti Ali'ye diyor ki bütün malları herkese ver, öyle yanıma gel Medine'ye diyor. Emanetleri sahiplerine teslim eyle ya Ali diyor ve Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem hicret ediyor. Ali bütün emanetleri sahibine teslim ediyor. Ve Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam şöyle düşünmüyor. Ben bu emanetleri alayım. Nasıl olsa bunlar beni memleketlerinden kovdular, vatandaşlıktan attılar. Beni sürgün ediyorlar Medine'ye. Bu bütün değerli altınları, gümüşleri ne emanet edilmişse hepsini develere yükleyeyim, götüreyim Medine'ye. Kuracağım devlette elbette ki bana yardımcı olsun bu mallar, mülkler demiyor Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam. Ama biz öyle bir devirde yaşıyoruz ki, devletin malını, milletin malını sanki savaştaki ganimet malıymış gibi kendimize helal addediyoruz. Ama SÜFYANISEVRİ de devletin malıdır deyip kağıda elini sürmek yerine cübbesiyle yazısını yazıyor ve tekrar gönderiyor. Hangi hassasiyet aziz kardeşlerim? O yüzden Allah Celle Celaluhu'nun peygamberimizin diliyle söyleyeyim, öğrettiği o duayı unutmayalım. Allahümme kfini bihalalike ve an haramike ve agnini ammen sivake. Allah'ım helalinle yetinmeyi bizlere nasip eyle. Katında onunla bizimle bizi onunla zenginleştir. Gönül zenginliği ver ve bizi haramlara karşı kapalı eyle. Haramlardan uzak eyle diye Bol bol dua etmemiz lazım aziz kardeşim. Bu devrin en büyük ibadeti namaz kılmaktan sonra gözlerini, ellerini, ayaklarını, kulaklarını haramdan uzak tutmak ve kendinle beraber aileni de muhafaza etmektir aziz kardeşlerim. Ama dediğim gibi altın tabloları sizlere anlatıyoruz ama inanılacak gibi değil. Düşün ki adam 40 yıl boyunca işlediği günaha, günah olarak kabul ettiği şey ne? Komşusunun avlusunda yediği balıktan dolayı elini temizlemesine 40 sene ağlayan adamı bugün lüks lüks arabalara binerekten, bugün lüks lüks masalarda oturup otellerde konaklayan bir insan tasavvuru hayali yaşayanlar anlayabilirler mi? Biz anlayabilir miyiz aziz kardeşim? Biz de anlamıyoruz yani. Biz de anlamıyoruz. Maalesef ki anlamıyoruz. Allah'ım İslam'a ve Müslümanlara yardım eylesin diyoruz.